Merhaba arkadaşlar. Bugün baş dönmesini, özellikle de migrenle uğraşıyorsanız, daha iyi anlamanıza yardımcı olacağım. Biliyor musunuz, her migren baş ağrısıyla gelmez. Vestibüler migren gibi bazı türler, baş ağrısı yerine baş dönmesine neden olabilir. Sanki tüm oda dönüyormuş gibi hissettiğinizi, ayrıca ışığa ve sese karşı hassasiyet yaşadığınızı hayal edin. Hiç eğlenceli değil, değil mi? Vestibüler migrenler günlük hayatınızı ciddi şekilde alt üst edebilir. O baş dönmesi hissi, mide bulantısı, hassasiyet, başa çıkması gereken çok şey var. Ama önemli olan şu: yalnız değilsiniz ve bununla baş etmenin yolları var. Öncelikle doğru bir teşhis alın. Bir sağlık uzmanıyla konuşun. Belirtilerinizin nedeninin vestibüler migren olup olmadığını anlamanıza yardımcı olabilirler. Ardından tedavi var. Bu, yaşam tarzı değişiklikleri, ilaç tedavisi veya her ikisi birden olabilir. Bazen stres, belirli yiyecekler veya uyku eksikliği gibi belirli tetikleyicilerden kaçınmak büyük bir fark yaratabilir. Ve unutmayın, yardım istemek sorun değil. İster bir doktordan, ister bir arkadaştan, isterse bir destek grubundan olsun. Bu baş döndürücü yolculukta yalnız olmak zorunda değilsiniz. Yani migreninizle birlikte baş dönmesi yaşıyorsanız, vestibüler migreni düşünün. Sağlığınızın kontrolünü elinize alın ve yaşam kalitenizi artırın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.